Şundan
Ya hayır, yemek istemiyorum lütfen.
Evet. Kahvaltının sonuna yaklaşıldığına, yağ bala geçildiğine göre artık tatlı yiyip tatlı konuşmanın zamanı geldi diye düşünüyorum. Müsaadenle reis.
Yap sürprizini Servet.
Biliyorsunuz fabrikamız e, düşmanlarımız tarafından yakıldı. Ve sigortadan para alma sürecimiz epey uzayınca ailemizin büyüğü, reisimiz Hızır gibi imdadımıza yetişti ve fabrikamızı fonladı.
Alkış mı bekliyorsun Servet?
Böyle topluluğa konuşurken biraz interaktif olmak gerekiyor reis.
Aa, bravo.
Sağ ol, sağ ol.
Bravo.
Sağ ol. Ee, uzun uğraşlardan ve çabalarım ve baskılarım sonucu sigorta şirketi bana bir milyon dolar geri ödemeyi kabul etti. Ve şimdi müsaadenizle bu bir milyon doları reisimize takdim etmek istiyorum.
Bir buçuk değil miydi o Servet abi ya?
Bir sigortanın ödediği. Buçuğu artık çalışıp kazanıp ödeyeceğiz. Buyur reis.
Yengene ver Servet.
Anlamadım reis.
Ay Servet, anlaşılmayacak bir şey yok. Hızır abi Meryem ablaya bir milyon dolarlık bir jest yapıyor. Yani ben bunu alkışlarım.
Yengeciğim affedersin. Şöyle. Bir
Tamam, tamam Servet. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Kusmak istiyorum.
Çok mu yedin Zeynep?
Evet. Bu Hızır Bank numaralarını çok yedim.
Ne olursun sus.
E, o zaman ee, efendim bir mutlu haber de ben vermek istiyorum. Müsaadenle. Hatice'me kısrak aldım. Büyütsün, seneye su içinde bir milyon eder.
Hangi suyun içinde enişte? Şu filmin çekildiği su mu?
Ha yok yok, ee, on bilgisi yok.
Hani ata tövbe demiştin?
Yarış, yarışa tövbeliyim teyze. Bu yatırım amaçlı.
Baba ismi ne?
Ee, yeni ismini henüz düşünmedim. Eski ismini de burada telaffuz edemeyeceğim.
Baba hani isim değiştirmek uğursuzluk getiriyordu?
Oğlum önüne arkasına takı koymakla e, bir sıkıntı çıkmıyor. Yani e, Aslı'ysa mesela Aslıcan olabilir değil mi?
Ha, Aslı'ysa bunun lisedeki aşkının adı canım. Önemli değil.
Ya yok, Aslı olsa söylerim. Üstelik o lisedeki bir mesele kalmış gitmiş.
Aşkım bir şeyler söyle. Belli ki atın adı Nazlı. Enişte finişe koşuyor.
Enişte.
Efendim?
Müsaade edersen ben de hayırlı bir haber vermek istiyorum.
Tabii buyur.
Atın adı ne?
Nazlı'ydı, artık Nazlıcan.
Ya kocacığım senin hayatta kalman bir mucize ya.
Ee... Ayşen galiba hamile.
Hadi Allah analı babalı büyütsün.
Ayşen, galiba hamile ne demek?
Abi bizim öyle aniden düşebiliyor ya. O yüzden.
Allah korusun. Allah bağışlasın. İnşallah erkek olur. Ama inşallah babasına benzemez.
İnşallah.
İnşallah Ayşen'im.
Erkek olursa adını İlyas koyarsınız. Müsaadenizle. Anacığım.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.